Haniye dediniz, yetmedi. Instagram'ı kapattınız. Şimdi TikTok diyorsunuz. Velhasıl gündemi değiştirmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. EYT yasası fos çıktı. 3600-5000 gün üzerinden emeklilik hayali bekleyip primini ödeyemeyenler emekli olamadı. Dertlerine çözüm üretmiyorsunuz. Bir günden 17 yıl kaybeden kademeli ağlıyor, duymuyorsunuz. Staj ve çıraklık mağdurları SGK prim gününe sayılsın diyor, seslerine kulak tıkadınız. Mülakat kaldırılacak diye söz verdiniz, sözünüzü yerine getirmediniz. Bağkur esnafına, tescil mağduruna ve Bağkur esnafının prim süresini 7200 güne düşüreceğiz dediniz, düşürmediniz. Her işiniz yalan dolan ama en iyi bildiğiniz iş gündem değiştirmek. Emekliyi size unutturmayacağız. Açlığı yokluğu size unutturmayacağız. Çiftçiyi size unutturmayacağız. Üretici üretirken batıyor, onların sesi olmaya devam edeceğiz. Siz gündemi değiştirmek istedikçe biz gündemin peşinden koşacağız ve gündemi suratınıza vurmaya devam edeceğiz. Boşa kürek çekmeyin, erken seçim değil, hemen seçim kararı alın. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman bu millet size gösterecek.